Yeşil perde olmadan çektiğimiz videonun arka planını otomatik olarak kaldırmak için CapCut uygulamasını kullanacağım. Bu uygulamayı kullanmamın sebebi hem mobilden hem de bilgisayar üzerinden aynı işlemi yapabiliyor olmanız. Ben bilgisayar üzerinden göstereceğim bu video yatay olduğu için. Dikey videolarda Shorts kısmında da nasıl kaldırıldığını gösterdim zaten. Mobil üzerinden nasıl kaldırıldığını gösterdim. Kanalımda mevcut. CapCut açtıktan sonra New Project, yani yeni proje diyoruz. CapCut açıldıktan sonra arkadaşlar bakın solda import kısmımız var. Buradan dosyalarımızı, videolarımızı import edeceğiz. Mesela şöyle bir başlangıç videomu seçip aç diyorum. Tamamen örnek olması için videomun gördüğünüz gibi bir arka planı var. Tabi bu videonun arka planı kaldırılmış. Sonradan bir arka plan eklenmiş fark ettiyseniz, ama tekrar kaldırabiliriz. Sıkıntı yok. Videomun arka planını otomatik olarak kaldırmak için bakın burada sağda video kısmında basic kısmı var videom seçiliyken. Basic'in yanındakine geliyorum. Burada auto kısmı var. Otomatik olarak arka planı kaldırma kısmı. Buna tıklıyorum ve gördüğünüz gibi burada otomatik olarak kaldırılma yüzdesi yazıyor. Uzun videolarda biraz uzun sürebilir. Gördüğünüz gibi otomatik olarak arka planımızı kaldırdı. Yeşil perde olmadan bu şekilde videolarımızın arka planını kaldırıp tekrardan bir arka plan ekleyebilirsiniz. Video uzun olmamış. Hadi gelin nasıl arka plan ekleyebilirsiniz onu da göstereceğim. Öncelikle gördüğünüz gibi videomuzun arka planını kaldırdık. Tekrar soldan import diyorum. Buradan arka plan seçeceğim şimdi. Arka planımı seçip aç diyorum. Arka planımı seçtikten sonra arka planını kaldırdığım videomun altına gelecek şekilde arka planı atıyorum. Olmadı. Şöyle yapalım. Evet, arka planını kaldırdım. Videonun altına attım. Şimdi arka planıma tıklıyorum. Şöyle tam videonun boyutuna gelecek şekilde ayarlayayım videonun saniyesini. Sonra tekrardan arka planıma tıklayıp şöyle büyütüyorum. Gördüğünüz gibi videonun arka planını kaldırıp farklı bir arka plan yaptık aslında. Bu videonun orijinalinde böyle bir arka plan yoktu. Bu şekilde de istediğiniz bir arka planı videonuza ekleyebilirsiniz. Kendinizi öne çıkarabilirsiniz. Bu videoda videolarınızın arka planını nasıl otomatik olarak yeşil perdesiz kaldırabilirsiniz bunu anlattım. Videoyu beğenmeyi, bu tarz eğitimlerin devamı için kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz.